Harcırahın sureti tediye ve mahsubu. Harcırah, memur ve hizmetlinin gidişinde ve ailenin nakli sırasında peşin olarak verilir. Harcırahın tam miktarının önceden tayin ve tespitinin mümkün olmadığı hallerde yetecek miktarda para avans olarak verilir. Harcırahını katı olarak veya avans suretiyle alanlardan zati sebepler yüzünden daimi veya muvakkat vazife mahallerine on beş gün içinde hareket etmeyenler aldıkları parayı derhal iade etmeye mecburdurlar. Aile için harcırah itasında ilgililerin verecekleri beyan kağıtları esas tutulur. Bu beyan kağıdında harcırahın tahakkuk ettirilebilmesi için lüzumlu malumat gösterilir. Daimi memuriyette bir yere gönderilenler gidecekleri mahalle varış tarihinden ve muvakkat vazife ile gönderilenler de memuriyetleri mahalline dönüş tarihlerinden itibaren bir ay zarfında harcırah beyannamelerini, evrakı müspiteleri ile birlikte dairesi amirine tevdi ederler. Memurun kendisinden evvel veya sonra hareket eden ailesi için avans para verildiği takdirde bu bir aylık müddet, ailenin evvel gitmesi halinde memur veya hizmetlinin yeni vazifesi mahalline varış tarihinden ve sonra gitmesi halinde de bunların memur veya hizmetli nezdine muvasalatları tarihinden itibaren hesap olunur. Beyannameyi alan daire amirleri bunu vize ettikten sonra taşrada mahallin en büyük mal memuruna ve merkezde de alakadar mali merci vermekle mükelleftirler. Vaki masraf verilen avans paradan ziyade ise fazlası tesviye ve az ise farkı rizin istirdat olunur. Evrakı müspit tedariki mümkün olmayan hallerde bu imkansızlığın sebepleriyle vaki masrafın hesabı alakadar tarafından mensup olduğu daire amirine yazılı olarak bildirilir. İmkansızlık sebepleri dairesince varit ve muhik görüldüğü ve masrafın hesabında bir fazlalık bulunmadığı neticesine varıldığı takdirde avans bu hesaba göre mahsup olunur. Alındıkları tarihten itibaren tahakkuk ettirilecek faizleri de dahil olmak üzere birinci fıkra gereğince derhal iade edilmeyen paralarla harcırahlarını avans olarak alıp da bu zimmetlerinin mahsubu için muktazi evrakı üçüncü fıkrada yazılı müddetler zarfında teslim etmeyenlerin bu borçları bu evrakı verdikleri zaman harcırah istihkakları ayrıca tahakkuk ettirilip ödenmek üzere aylık, ücret veya kabili haciz sair istihkaklarının yarısı bu borçları tamamen kapanıncaya kadar ve hüküm alınmaya hacet kalmaksızın rizin istirdat olunmak suretiyle tahsil olunur. Harcırah itası ve avansların mahsubu muamelelerinde aksi sabit oluncaya kadar memurun beyanına itibar olunur. Hilafı hakikat beyanname verenler. Bu kanuna göre tahakkuk edecek, istihkakın miktarını artıracak şekilde maddi hatalar hariç hilafı hakikat beyanname verenler hakkında, mensup oldukları kurumların inzibat, memurin, müdürler komisyonları gibi salahiyetli heyet ve makamlarının kararı ile ve işlenen suçun mahiyet ve şumulüne göre rütbe veya sınıf tenzili veya ihraç cezalarından herhangi biri tatbik olunur ve bu gibilerin bu surette aldıkları fazla harcırah, devlet özel idare ve belediyelerce amme alacaklarının tahsil usulü kanununa göre ve bu kanuna tabi diğer kurumlarca da umumi hükümlere tevfikan tahsil olunur.
Suçlu hakkında idarece ittihaz olunan inzibati kararlar cezai takibata mani olmayıp bu gibiler hakkında ayrıca hukuku amme davası ikame ve kanuni takibat icra olunur. Bu kanuna göre ödenecek istihkaklar borç için haczedilemez. Aşağıda yazılı kanunlarla bu kanuna muhalif diğer hükümler kaldırılmıştır. Ek kanunlar. Harcırah mevzu ile alakalı hükümler ancak bu kanuna ek olarak çıkacak kanunlarda yer alır. Yasama Organı Başkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı, Yasama Organı üyeleri milletvekilleri, Milli Güvenlik Konseyi üyeleri, Cumhurbaşkanlığı Konseyi üyeleri, Devlet Başkanlığı Genel Sekreteri, Cumhurbaşkanlığı Genel Sekreteri, Dışişleri Bakanlığı Genel Sekreteri, Dışişleri Bakanlığı Müsteşarı olarak değiştirilmiştir. Bu kanunda, kadro derecesi veya kadro aylık dereceleri olarak geçen ibareler, yedinci maddenin birinci fıkrasında yer alan esaslar çerçevesinde uygulanır. Düzenleyici ve denetleyici kurumlarda harcırah ödemeleri bu kanuna göre yapılır. Bu kurumların personelinden mevzuatı uyarınca inceleme, ön araştırma, denetim veya soruşturma göreviyle yetkili olanların, bu görevleri nedeniyle memuriyet mahalli dışına yurt içi geçici görevlendirmelerinde otuz üçüncü maddenin B fıkrası hükümleri uygulanır. Bu kurumların başkan ve üyeleri ile personelinden memuriyet mahalli dışına yapılan yurt içi geçici görevlendirilmelerinde, konaklama gideri için ödedikleri ücretleri belgelendirenlere, belge bedelini aşmamak ve otuz üçüncü maddenin A fıkrasına göre müstahak oldukları gündelik tutarının, ikinci fıkra kapsamındaki görevlendirmelerde beş katını, diğerlerinde dört katını geçmemek üzere görevlendirme süresince konaklama gideri ödenir. İkinci fıkra kapsamındaki görevlerin yerine getirilmesi sırasında kurumlarınca görev mahalli içinde taşıt aracı sağlanamaması halinde kullanılan taşıtlara ilişkin ulaşım giderleri, ilgili kurumların görüşleri alınarak Maliye Bakanlığı'nca belirlenen usul ve esaslara göre ödenir. Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun dördüncü maddesinin birinci fıkrasının C bendi kapsamındaki sigortalıların kendileri ve anılan kanuna göre belirlenecek bakmakla yükümlü oldukları kişilerden, yurt içinde tedavilerinin yapılamaması nedeniyle usulüne uygun olarak tedavi amacıyla yurt dışına gönderilenlerin refakatçilerine, yurt dışında tedavi süresi ile sınırlı olmak üzere ve belgelendirmeleri koşuluyla ödemiş oldukları konaklama bedelleri, beş bin beş yüz on sayılı kanunun altmış altıncı maddesi gereğince Sosyal Güvenlik Kurumu'nca ödenecek gündeliklere ilave olarak ve anılan kurum tarafından her bir gün için ödenecek yurt dışı gündelik tutarını geçmemek üzere, ilgililerin görevli oldukları kurumları tarafından ayrıca ödenir. Bu hüküm, beş bin beş yüz on sayılı kanunun yürürlüğe girdiği tarihten önce ilgili mevzuatı uyarınca usulüne uygun olarak alınmış Sağlık Kurulu raporu ile refakatli olarak yurt dışında tedaviye gönderilmiş olup, bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihte tedavileri devam eden veya aynı hastalıktan dolayı tedavileri yurt içinde sürdürülen hastaların refakatçileri hakkında da uygulanır.
İkinci fıkra kapsamına girenlerin, bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihten önceki döneme ilişkin konaklama bedelinin ödenebilmesi için, bu maddenin yürürlük tarihinden itibaren bir yıl içinde hak sahiplerince kurumlarına müracaat edilmesi gerekir. Bu madde kapsamındaki konaklama giderleri, tedavi gören kişinin ilgili olduğu kurum tarafından karşılanır. Devlet Demiryolları ve Devlet Havayolları'nın eski hükümlerinin meriyeti. elli üçüncü maddede zikredilen nizamnameler meriyete girinceye kadar bu hususlardaki eski hüküm ve usullerin tatbikına devam olunur. Eski hükümlere göre harcırah almış olup da henüz hareket etmemiş veya ailelerini yanlarına celp etmemiş olanlar. A. Eski hükümlere göre harcırah almış olup da bu kanunun meriyeti tarihinde henüz hareket etmemiş olanların harcırahları bu kanun hükümlerine göre hesap ve noksanı varsa ikmal olunur. B. Bu kanunun meriyeti tarihinde yolda bulunanlardan veya bu tarihten evvel vazife mahallerine muvasalat etmiş oldukları halde aileleri efradını mezkur tarihten sonra nezdlerine celp edenlerin bu kanuna göre müstahak oldukları aile ve yer değiştirme masrafları yekunundan harcırah kararnamesine göre ödenmiş bulunan infikak ve muvasalat yevmiyelerinin tutarı tenzil olunur. Bu kanunun yürürlüğe girdiği tarihe kadar altı bin iki yüz kırk beş sayılı Harcırah Kanunu'nun dış seyahatlerde yer değiştirme masrafına ilişkin kırk yedinci maddesi uyarınca ve beyanlara istinaden bir Ocak bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinden sonra tahakkuk ve mahsup işlemleri yapılan ödemelerden haklarındaki sayıştay ilamları henüz kesinleşmemiş olanlar ile kesinleşmiş ilamlarda kısmen tazminine hükmolunmuş olanlar bu kanunda getirilen esaslara ve o tarihteki yurt dışı gündelik miktarlarına göre yeniden değerlendirilir. Yapılan değerlendirme sonucunda, ilgililere döviz olarak fazla ödendiği tespit olunan miktarın bu kanunun yayımı tarihindeki kur üzerinden Türk lirası karşılığı, aylık eşit taksitlerle bir yıl zarfında saymanlıklarca tahsil olunur, borcunu ödeyenler hakkında kurumlarınca başka takibat yapılmaz ve yapılmakta olan takibat kaldırılır. Değerlendirme sonucunda ilgililere herhangi bir ödeme yapılmaz. Geçmişe yönelik harcırah ödenmesi. Bu kanun kapsamında bulunan kurum ve kuruluşlar ile özel hükümler gereğince bu kanun kapsamı dışında kalan tüm kamu kurum ve kuruluşlarında. A. Başka yere naklen ataması yapılanlardan harcırah talep etmediklerine ilişkin yazılı beyanda bulunanlardan. B. Kendilerinin yazılı talebi üzerine naklen ataması yapılanlardan. C. Kendi yazılı talepleri üzerine naklen ataması yapılanlardan. Ç. beş bin üç yüz otuz beş sayılı kanunun dördüncü maddesinin A bendi uyarınca, kendi yazılı talepleri üzerine naklen ataması yapılanlardan, harcırah ödenmemiş olanlara, bu maddenin yürürlüğe girdiği tarihten itibaren otuz bir Aralık iki bin altı tarihine kadar, en son görev yaptıkları yerdeki idareye kendilerinin veya ölümleri halinde kanuni mirasçılarının başvurmaları durumunda, başvuru tarihinden itibaren üç ay içinde bu kanunun ilgili hükümleri uyarınca naklen atandıkları tarihte müstahak oldukları harcırah, ödendiği yılda yürürlükte olan kanuni faiz oranı uygulanmak suretiyle ödenir.
Türk Standartları Enstitüsü personeline dört Temmuz iki bin bir tarihli ve altı yüz otuz bir sayılı kanun hükmünde kararnamenin on dört A maddesinin D bendindeki hükümlere göre harcırah ödenir. Düzenleyici ve denetleyici kurumların başkan ve üyeleri ile diğer kurum personeline, usulüne ve ilgili mevzuatına uygun olarak yapılan geçici görevlendirmelerinde bir Ocak iki bin altı yirmi yedi Mart iki bin dokuz tarihleri arasında gündelik, konaklama ve ulaşım giderleri olarak fazla yapılan ödemeler hakkında borç çıkarılamaz, çıkarılmış olan borç tutarlarının tahsilinden vazgeçilerek borç takibi işlemine son verilir. Bu kanunun hükümlerini icraya icra vekilleri heyeti memurdur.